Tamam, galiba bunları açmalıyım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aslında uzun süredir bunlara sahibim ama bir tane kutu açılımı videosu yapasım geldi. Ve evet, gördüğünüz üzere ilk olayımız, ilk eşyamız Ee, Nintendo Switch. Heh, bayağı basit. Şimdi bunu açalım. Bir kamerayı tutarken yapmak kolay olmuyor. Kamerayı tutmasam da aşırı yakından gösteriyor ama. Tamam. Ups. Durun. Tamam. Ee, şimdi yani paket açılımını ilk kez yapalı bayağı bir zaman oldu zaten. Bunlar da benim, benim, benim bunlarda uzun süredir sahip olduğumu söylemiştim ama yeniden paketledim. Daha iyi gösterebilmek için. Ee, gördüğünüz üzere ilk önce tabletimizle başlıyoruz. Normalde bu poşetle gelmemesi lazım da ben geldiği poşeti kaybettim. Ee, evet, mükemmel bir şekilde çıkarttım. Ee, gördüğünüz üzere burada tabletimiz. Ee, bunu şimdilik alıp ee, böyle koyalım. Şimdi burada Joy-Con'larımız var. Bunları da hemen çıkartalım. Hemencik. Gördüğünüz üzere böyleler. Üzerinde tuşları var. Oha, üzerinde tuşlarım var, imkansız. Tamam. Ve şimdi bunu da aldım. Çok göremiyorum ama. Ve bunun da üzerinde tuşlar var. Her neyse. Ee, şimdi burada bu üstteki şeyi kaldırıyoruz ve gördüğümüz ilk şeylerden birisi e, bunların bu şeyi oluyor. Bu ta iki tane Joy-Con'u e, bu şeyin üzerine takıp şey yapabiliyoruz. Normal oyun kontrolcüsü gibi oynayabiliyoruz işte. Bunu da yine koyayım bir tarafa. Ee, şimdi burada bunların gripleri var. Ben bunları grip diyorum. Ee, gördüğünüz üzere böyle. Bunları da bunların uçlarına takıyorsunuz iki oyunculu falan oynamak için. Bayağı garip bir şeyler. Bunları ben şöyle, şöyle daha içeride koyayım ve son olarak kutumuzun içinden e, üç tane paketin içinde sarılı olarak üç tane var. Allah yıktım lan.
Bunu da çıkarmak için biraz zaman lazım. Evet. Karşınızda bunu H D M I ile bir tane televizyona bağlayabiliyorsunuz. Ee, şey, daha sonra da Nintendo Switch'i şöyle içine koyuyorsunuz. Ee, şey böyle televizyondan da oynayabiliyorsunuz. Neyse, bundan sonra ikinci iteme geçelim. İlk önce birazcık toplamam lazım burayı. Ve gördüğünüz üzere Nintendo Switch ve onun eşyaları burada. Odam dağınık bu arada. Neden video için toplamadığımı sormayın. Ee, şey, burada da ikinci itemimiz var. Nintendo Switch Extra Joy-Con'ları. Tamam. Şimdi hemen şey yapmadan kutusunu açalım. Kutusundan da yine üç şey çıkıyor. Ee, birinci Joy-Con, ikinci Joy-Con ve gripleri. Ee, şimdi bunları da mükemmel bir şekilde açıyorum. Ha? Nereden açılıyor? Hı hı. Ee, şimdi bunlar Nintendo Switch'e takabiliyoruz mesela. Diyelim ki e, şu şeyden, e, buradaki şeyden e, bunu H D M I'ye bağladınız. Bununla da oynayacaksınız. Mesela Nintendo Switch'e takıldığında şarj oluyor ya bunlar. Bunları takıp şarj da edebilirsiniz aynı zamanda. Yani sadece güzel bir özellik söyleyesim geldi. Gripleri için bunları yine Joy-Con'ların ucuna takabiliyorsunuz. Hatta bir tane takıp göstereyim. Aha böyle. Eğer bunun için de bittiyse işimiz, üçüncü iteme geçelim. Yine odayı biraz toplamam. Ve arkadaşlar bu ve yani işte ve arkadaşlar burada sonuncu itemimiz var. Ee, Super Mario Bros. Wonder. Ee, şey aslında başka oyunlarım da var ama bu dijital olmadığı için bunu denemek istedim. Ee, tamam o zaman. Hı. Evet arkadaşlar, kutu açıldığında böyle gözüküyor. Ee, burada karakterlerimiz var burada. Evet, oyunumuz var. Burada da bir şey var da ne olduğunu anlamadım. Almanca mı? Almanya'dan almıştım. Ee, tamam. Şimdi aslında evet, video bu kadar. Kutu açılımını yaptım. İşim bitti artık. Sonraki videoda görüşürüz. Uzun süredir video atmıyorum biliyorum da e, birazcık gecikecek sonraki video.